Tarihin hiçbir döneminde Müslümanların hakim oldukları yerlerde orasının veya dünyanın asla cehenneme çevrildiğine dair herhangi bir hadise yok. Bu çok önemli bir şey. Yani Çinlerin hakim olduğu zaman dilim var belli bir coğrafya. Hintler kısmen, Avrupalılar acayip şekilde görüyorsunuz. Dünyanın bütün kıtalara hakim oldular, bütün okyanuslara hakim oldular, denizlere. Ama dünyayı cehenneme çevirdiler. Tamam mı?
İmha ettiler. Biz ihya.
Ve biz de benim söylemek istediğim, belki bu cümleyle bitirelim. Dünyayı köleleştirenlerden özgürlük beklemek nasıl bir şey ya? Yani Türkiye'yi terk ediyor, özgürlük yokmuş falan bu ülkede falan. Dünyayı köleleştirmiş insanlar bunlar. Haydut bunlar ya. Yani yarın sen oraya gidince bulaşıkçı bilmem neci falan olacaksın zaten. Başka bir şey öyle diyorlar zaten. Yani bu ülkeyi terk edelim, yeter ki terk edelim. Yani dolayısıyla bulaşıkçı olmaya razıyız diyorlar. Yani nasıl bir psikoloji bu, nasıl bir kölelik psikolojisi?
Bunu siz bir tweet atarak yazdınız. Pasolini'ye atıfla dediniz ki kültürel bir çöl yaratılmışsa orada her şeyi satarsınız.
Tabii ki, aynen.
Şimdi bu gençlik o içinde bulunduğu kültürel çölün içerisinde gördüğü serapı gerçek zannediyor.
Evet, aynen.
Halbuki o bir serapın arkasından gidecek, farkında değil.
Kesinlikle.
Algıları yönetenler de onlar hocam, biz değiliz. İşte.